Arkadaşlar selamu aleyküm, yeni videoya hoş geldiniz. Koyunlar yarım saattir burada yatıyordu. Yatmaktan yoruldu. Yerler soğuk. Üşüdüler, ondan gidiyor. Şimdi çağıracağız. Geri gelecekler mi sanmıyorum. Yine deneyelim. Köpeğimiz burada yatıyor. Kendimize bu sabah burada ateş yaktık. Bu laylon bidonların üzerine oturuyorduk. Sabah hava buz gibiydi. Şu an bulutların arasında güneş çıktı. Ay! Ay! Ay sır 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 sır. Ay! Ada da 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 da. Wow! Ay! Gelmezler ve koyunları çağırmaya hevesim yok. Sabahleyin hayvanlar burada yatıyordu. Ee, ondan yok. Az önce burada yatıyordu. Sabah hayvanlar buralarda oturuyordu. O yüzden şu yönden gitmek istiyorum ve koyunları çağırmaya hevesim yok. Koyunları çağırırsam yine buralar, buralara inecekler. Ve sonra şu tarafa gitmeye çok geç olacak. Neyse gitsinler, şimdi kalkıp koyunların peşine düşüyorum.